Merhaba. Bu videoda Excel'de hücrelerde hem sayı hem harf içeren hücrelerin içindeki harf ve rakamları nasıl ayırabiliriz onu göstereceğim. Daha sonra da metin fonksiyonları ile ilgili bir iki örnek yapacağız ve videoyu sonlandıracağım. Hemen şöyle sağdan fonksiyonuyla başlayalım. Sağdan fonksiyonu bir metin değerindeki en sağdaki karakterleri veriyor. Şimdi bu tablomuzdaki amacımız A sütunundaki ürünler veri aralığında sayılar eğer 50'den büyük ise B sütunundaki tutar verilerinin %10'unu C sütunundaki komisyon kısmına hesaplatmak istiyoruz. Ama bunu bu şekilde yapamayız tabii. Çünkü A sütunundaki hücrelerde hem harf hem de sayı var gördüğünüz gibi. Şimdi burada eğer formülü de kullanacağız. Eşittir eğer diyelim. Bu arada şurada yazdım. Formüllerde kullanılan tire tire karakteri metinsel ifadeleri sayıya çevirmek için kullanılıyor. Biz de bu formülümüzde kullanacağız. Formülümüzü yazmaya başlayalım. Eşittir eğer aç parantez tire tire sağdan diyoruz ki şimdi Excel'e sağdan A6 hücresindeki sağdan karakterlerde sağdan git bizi iki karakter al dedik. Parantezimizi kapattık. Büyük eşit 50 ise bulduğun veri noktalı virgül B sütunundaki tutarla bunun %10'unu çarp. Değilse de çift tırnak çift tırnak diyerekten boş bırak dedik. Evet, formül sonucumuz 45 olarak bulduk. İkinci örneğimizde devam edelim. Soldan fonksiyonu. Soldan fonksiyonu metin değerinin en sonundaki karakterleri veriyor. Şimdi burada soldan ve bul kullanarak buradaki amacımız da boşluklardan önceki sayıları getirmek. Bunu nasıl yapabiliriz? Eşittir soldan diyelim. Metnimizi seçiyoruz. Noktalı virgül. Şimdi burada bize sayı karakterler soruyor. Burada bul fonksiyonunu kullanacağız. Aç parantez, çift tırnak, boşluk, çift tırnak. Bu ne demek? A3 hücresindeki metinden soldan boşluk, ilk boşluk karakterini bul dedik biz burada Excel'e şimdi. Bulduğun anda da Tekrar A3 hücresini yazıyoruz. Hangi metin içinde bulacağını soruyor burada. Bul karakterinde, bul fonksiyonunda. Onu kapattık. İki parantez açtığımız için iki parantez kapatıyoruz. Ve 218 olarak bulduk. Bunu da aşağı çektiğimiz zaman yine gördüğünüz gibi hem metin hem sayı içeren hücrelerdeki sayıları ayrı bir sütuna yazdırmış olduk. Şimdi bir de yerine koy diye bir fonksiyonumuz var. Bu fonksiyonda özellikle mesela internet bankacılığında IBAN işlemlerinde IBAN'ları, IBAN numaralarını birleştirmek için örneğin kullanılabilir. Mesela böyle bir IBAN verildi bize diyelim. IBAN numaraları genelde böyle 4 haneli şekilde verilebilir. Bazen de böyle tamamen bitişik şekilde de verilebiliyor. Ama biz bunları işte şuradaki boşlukları tek tek silerek uğraşmak istemiyoruz diyelim. Ne yapabiliriz? İşte yerine koy fonksiyonunu kullanabiliriz. Şimdi IBAN numaraları biliyorsunuz 26 haneli oluyor. Ama mesela burada baktığım zaman şimdi 32 hane çıkıyor. Niye? Çünkü arada boşluklar da var. Yani bunu zaten kopyala yapıştır yapamam. Herhangi bir internet bankacılığında kullanamam bu şekilde. Boşluksuz hale getirmek istiyorum. Bu arada şu uzunluk fonksiyonunu da göstermiş olayım burada. Gösterecektim ama uzunluk fonksiyonunda herhangi bir hücredeki metin dizesindeki karakter sayısını veriyor. Örneğin şu metindeki eşittir uzunluk diyelim. Boşluk dahil bu arada. Onu da söyleyeyim. Eşittir A4 hücresindeki veri kaç karakterliymiş? Boşluk dahil 19 karakter. Bakın boşluk dahil. Yani şuradaki elif boşluk, adadan sonraki boşluk dahil 19 karakterliymiş. Mesela şuradaki boşluğu silelim. 18 karaktere dönüyor. Evet. Yerine koy işleviyle devam edelim. Yerine koy işlevi de şimdi buradaki IBAN'ı birleştirmek istiyoruz. Eşittir. Yerine koy diyelim. Ne işe yarıyor? Bir metin dizesindeki eski metnin yerine yenisini koyuyor. Yerine koy. Parantez aç. Metnimizi soruyor bize. Şunu seçelim. A4 hücresini. Noktalı virgül. Çift tırnak, boşluk, çift tırnak. Ne demek bu? A4 hücresindeki metinsel ifadede Boşluklu metinsel ifadeyi getir dedik bize şimdi. Çift tırnak boşluk çift tırnak bu demek. Noktalı virgül. Onun yerine yeni metni koyacağız şimdi. Yeni metinle boşluksuz olacak. Bu yüzden çift tırnak boşluksuz çift tırnak. Parantezi kapat dediğimiz zaman bu şekilde 26 hane haline gelmiş oldu. Eşittir uzunluk diyelim. Evet, 26 haneli IBAN numaramız bu şekilde geldi. Son olarak bir örnek yapalım. Yine yerine koy ile. Şimdi bu tablodaki amacımız da A sütununda ID no sütunundaki hem sayı hem harf içeren hücreleri hücrelerdeki sayılara ayırmak istiyoruz. Yani içinde harf olmasını istiyoruz. Yine burada yerine koy işlemini kullanabiliriz. Şöyle E8 hücresinde çalışalım. Eşittir. Yine tire tire koyuyorum metinsel ifadeyi sayıya çevirmek için. Çünkü burada döndürmek istediğimiz değer sayı olacak. Eşittir tire tire yerine koy işlevi. Metin, metnimiz bu. A8 noktalı virgül. Şimdi burada A8 hücresinde A harfi var. O yüzden ben buraya çift tırnak A yazdım. Yine noktalı virgül. Bunun yerine yine demin yaptığıma benzer çift tırnak çift çift tırnak seçtim. Yani ne demek? A8 hücresinde eğer A'yı görürsem bunun yerine o A'yı kaldır, boş bırak dedik yerine koy işleviyle. Boş bırak ama tabii diğer sayıları getirecek şimdi gördüğünüz gibi. Evet. Zaten şurada da yapmıştım. 545, 125, 10. Bakın burada başında A var. Mesela buradaki fonksiyona bakalım. Eşittir. Formül metni diyelim. Evet. Şöyle biraz daha büyüteyim. Evet, yerine koy. A10. Bu sefer A dedik. Yine boşluk. Yani hücredeki hem sayı hem harf içeriyorsa bu yerine koy işleviyle bu sayıları hücrelerden ayırabiliriz. Tabi burada A bir örnekti. Mesela şurayı mesela A, B, C yapalım. Yani şurayı. Bu değer yanlış döndürecek. Bu sefer de işte buradaki formülümüzü A, B, C olarak değiştireceğiz. Bu sefer de bakın ne yaptı?
A ve C'yi kaldırdı. Sadece 89, 362, 60 olarak getirdi bize. Bu şekildeki verileri düzenlemek için bu işlevler çok faydalı. Kullanmanızı tavsiye ederim. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.